Aa Dimon, Dubai'de ne kadar güzel kanka.
Ya kanka, oh bu araba o kadar rahatlatıcı ki uyumak istiyorum.
Güzel araba, çok yüksek, lüks klasmanda.
Aynen kanka.
O telefon çalıyor Rafario. Ne istiyor? Halen yatmamış mı?
Ya bilmiyorum, cevap ver ona.
Alo Rafario.
Beyler.
Ne?
Beyler, Stas, Dimon neredesiniz? Neredesiniz siz?
Ne oldu? Çok korktuğunu duydum.
Ben bir sahildeyim.
Geziyoruz biz.
Sahilde uyandım arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen yardım edin bana.
<laughs> Sahilde mi uyandın ne?
Yardım edin. Acele beyler,
<laughs>
Gidelim mi?
acele.
Aman tanrım, hadi gidelim gidelim.
Geliyoruz, geliyoruz, yakındayız.
Arkadaşlar acele edin lütfen.
Tamam tamam.
Ben korkuyorum
Geliyoruz.
Evet evet sabırlı ol Rafario.
arkadaşlar.
Dimon gidelim gidelim gidelim. Dimon.
He?
Nerede o? Onu görüyor musun?
Bu o mu? Alıyor.
Evet evet evet.
Sanırım alıyorum.
Hey Rafario.
Rafario.
Sen burada ne yapıyorsun?
Sonunda geldiniz arkadaşlar.
Rafario cevap ver. Akşam nereye gittin?
Rafario belki akşam içmişsindir.
Hmm.
Dışarıya çıkıp arkadaşlarınızla bir
Aynen.
Normal misin sen?
şeyler içtiniz mi?
Ben içmiyorum,
Evet ama ne oldu o zaman?
Ya anlatsana.
içmiyorum. Duy beni, duy beni, kes şunu.
<laughs>
Ne oldu?
Arkadaşlar dün gece yatağa gittim ve burada sahilde uyandım.
Evet.
Oo ne? Ne diyor bu?
Evet, burası acıyor, burası acıyor. Başka bir yere vurdum herhalde. Bu ne?
Kısaca kısaca.
Burada bu kıyafetlerle mi uyandın?
Kısaca Rafario.
Hayır, başka kıyafetlerle. Belki biri gelip üstümü değiştirdi.
Belki Rafario, belki uyur gezerdir.
Bekle, sen uyurgezer olduğunu mu söylüyorsun? Uyurgezer olup buraya uyumaya mı geldin?
Bilmiyorum arkadaşlar, bilmiyorum arkadaşlar. Eğer yapabiliyorsanız lütfen yardım edin.
Rafario tamam, bak bak hadi arabaya gidelim, hadi arabaya gidelim.
Bence o uyurgezer değil, sadece bizimle dalga geçiyor.
Ben de ona pek inanmıyorum ama yakında göreceğiz, yakında göreceğiz. Bekle Rafario, ben açarım. İşte anahtar burada, şimdi açıyorum hadi. Benim güzelim.
Evet, buraya bak kardeşim. Stas içimde bir ses şaka yaptığını söylüyor. Böyle olmaz kanka.
Şaka yaptığını mı söylüyorsun? Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Şaka mı yapıyorum yoksa gerçekten de uyurgezer mi? Göreceğiz, bilmiyorum daha.
Rafario, sana bir sorumuz var. Bu gece dışarıya çıkmadığını ve uyuyakalıp kendini burada bulmadığına emin misin?
Evet arkadaşlar, bundan eminim. Bu nasıl oldu bilmiyorum. Ama belki sen bana yardım edebilirsin, tamam mı?
Bak ne diyorum Rafario. Dinle beni, sen otele dön tamam mı? Kameraları kuralım. Bir kamera seni uyurken çıkacak tamam mı? Şimdiye kadar anlaşıldı mı?
Hı-hı.
Bilgisayarımızdan olan dışı bir şeyler görürsek ama sana bir şeyler olursa içeri girip ve ne yaptığınıza bakalım. Eğer gerçekten uyurgezer isen neyse ama buna inanmıyorum. Anladın mı?
Anladım, katılıyorum. Hadi gidelim.
Sen hiç gece dışarı çıkmadın.
Rafario, şimdi otele gidiyoruz. Tüm ekipmanlarımızı kuruyoruz ve akşamı bekleyeceğiz. Ne olacağını göreceğiz, tamam mı?
Tamam tamam, hadi gidelim.
Harika, hadi gidelim.
Nereye gidelim? Hala gündüz. Akşam yapmamız gereken şeyler var.
Harika, işte başlıyoruz.
Evet, akşamı kastediyoruz, akşamı.
Tamam tamam tamam.
Rafario, kamerayı tam buraya koyacağız tamam mı?
Aha.
Sen uyuyacaksın, biz de odamıza gidip kameraları izleyeceğiz. Hareket edip etmediğine, bir şey yapıp yapmadığına bakacağız. Ancak uyurgezer olduğuna inanmıyorum. Bilmiyorum sana neler oluyor bilmiyorum.
Tamam, ben hazırım.
Tamam bu kadar, ben hazırım.
Işıkları kapatın lütfen.
Işıkları kapatın lütfen. Işığı kapatacağım ve odamıza gideceğiz tamam mı?
Aa, aa, aa.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Kamerayı yerleştiriyorum hadi.
Kamerayı aç ha. Aha, aha.
Two hours later.
Buraya bak Dimon. O kadar zaman geçti ve ben onun hiçbir şey yaptığını görmüyorum. Bir ileri bir geri gidiyor.
Bir kez daha söylüyor. Muhtemelen çok içti ve akşamları tek başına dışarıya çıktı. Hiçbir şey hatırlamıyor ya.
Öyle olmadığını söyleyip duruyor.
Evet evet.
Oo, bak gözlerini açtı bak. Dimon gözlerini açtı.
Sadece uyandı sanıyorum.
Neden? Ne yapıyor bu? Ayak kralıyla ne yapıyor? Bakıyor musun?
Bilmiyorum ya. Şaka yapıyor ya, şaka.
<laughs> Muhtemelen korkunç bir rüya görünmüştür.
Evet, sanırım korktu. Baksana gözlerine ne kadar korkmuş.
Nasıl göründüğüne bak. Bak bak.
Söylüyorum sana, bir korkunç rüya gördü.
Geceleri kabus gördüğümüzde böyle olur. Ne yapıyor?
Evet.
Giyinmeye başladı Dimon.
Ee, belki de uyandı ve bir yere gitmek istiyor.
Yani bu normal değil Dimon.
Niye olmasın? Sence normal uyanış nasıl ya? Pantolonunu giyiyor, tişörtünü giyiyor. Normal.
Saat kaç Dimon? Gece saat on birde. Bir yere gideceğini sanmıyorum. O saatte hep uyur Dimon.
Ya o bazen açlıktan uyanıyor. Ben de binlerce kez öyle oldum.
Ha, belki evet.
Tamam, sanırım bir şeyle ters gidiyor.
Evet. Oh, oh, kamerayı gördü Dimon. Ne oldu?
Neden bize öyle bakıyor?
Aa! Belki bizi görebilir.
Belki de bu onun bizi selamlama şeklidir. Yoksa dalga mı geçiyor?
Hayır. Ah! Gitti. Şimdi o nereye gitti?
Bilmiyorum. Gidip bakalım.
Şimdi odadan çık. Çabuk koş. Ona yetişelim. Asansöre koş.
Hadi hadi.
Hadi hadi. Yani Dimon üçüncü katta.
Hadi gel gel.
Üçüncü katta mı? Umarım yukarı çıkıp onu yakabiliriz Dimon.
Evet kanka, ona nasıl yetişeceğiz? Neden kaçtı ya?
Ben hala inanmıyorum onun uyurgezer olduğuna inanmıyorum.
Sence şaka mı yapıyor?
Belki de şaka yapıyordum, bilmiyorum arkadaşlar. Siz de ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yoruma olarak yazın. Hadi geldik Dimon.
Hadi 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 çabuk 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 çabuk.
Az kaldı.
Hadi.
Gittik gittik gittik. Oo! Ne?
Rafario.
Bir şey söyleme. Şşş, konuşma.
Bence uyurgezer.
Ne?
Uyurgezer gerçekten.
Ona inanıyor musun?
Aynen.
Bak. Şimdi yedinciye gidiyor. Şimdi ne yapacağız?
Neden spor salonuna gidiyor?
Tamam Dimon, ne olduğunu bilmiyorum ama gözümüz üzerinde olsun derim. Belki de gerçekten uyurgezerdi ve şaka yapmıyordur. Çünkü öyle olsaydı şimdiye kadar çoktan gülüyor olurdu. Ama hiç hiç gülmüyor. En ufak bir gülümseme bile yok. Hiçbir belirti yok. Onu izleyelim ve ne yapacağını bakalım.
Aynen gidelim.
Bakın bakın. Yüzüne bakın. Çok ciddi.
Aynen kanka.
Hepimizin tehlikede olmamızdan korkmuyor musun?
Ya kardeşim mantıklı. Hepimizde aynı kan akıyor. Aynı D N A.
Muhtemel D N A'mızda var kanka. Hop, o kapıyı açtı.
Hadi takip edelim.
Nereye? Aa, sen nereye gidiyorsun? Dimo nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Şşş.
Hadi. Spor salonuna gidiyor.
A few moments later.
Ne? Uykusunda bile antiseptik sürüyor ve o doğru arkadaş, daima antiseptik kullanın. Sakala da mı? Bu doğru değil sanırım. Ben de yıkayacağım tabii ki de. Gidip ne yaptığına bakalım arkadaşlar.
Hey kanka. Neden? Bundan daha hızlı yap yapmalısın. Hadi hadi hadi. Kazanmak zorundayız. Bu müsabakayı kazanmak zorundasın. Neye gülüyorsun? Neye gülüyorsun? Eğer bu işi yapacaksan doğru yapın. Eğer yükseklere ulaşmak istiyorsan daha iyi antrenman yapmalısın. Sen ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada? Sana söylüyorum. Sana söylüyorum. Hadi başla artık.
<laughs>
Hadi hadi hadi. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Bir daha. Bu kadar yeterli. Şimdi kalk ve derin nefes al.
Şaka nedir ya?
Ha? Oo.
Ah.
İt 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 it. Hiçbir şey yaramazsın, hiçbir şey yaramazsın. Bir daha, bir daha. Öne. Hayır, boş adamı.
Stas o deliriyor.
Delirdi arkadaşlar. Her türlü şeyi beklerdim ama bunu hiç normal görmüyorum.
Sen niye bana yapıştın? Ha?
Dimon, Dimon bunu gördün mü, gördün
Antrenman yapacak mısın, yapmayacak mısın?
Evet gördüm, bu ne ya?
mü? Delirdi gerçekten.
Söylüyorum, hadi başla.
Neyse. <laughs> Nereye gidiyor?
Nasıl yaptığımı izleyin. Daha ağır bir ağırlık alın ve antrenman doğru yapın. Size söylüyorum.
İki kilo oldu. Aa anladım. Uyuduğumuzda gücümüz az olur. <laughs> Arkadaşlar neler olduğunu hiç anlamıyorum.
Bugünlük bu kadar antrenman yeter. Başka şeyler yapmalıyım. Bugün yapacak çok işimiz var.
Emredersiniz. Kendinde değil. O gitmeden peşinden koşalım.
Ve arkadaşlar ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Zile tıklayın ve beğenin arkadaşlar, tamam mı? Rafario'yu takip etmeye devam edin. Ve bakalım neler yapıyor. Dimon ne yapıyor?
Ne? Bilmiyorum, kendinde değil.
Nereye gidiyor?
Bilmiyorum. Oh, asansöre geliyor.
Yeni asansöre mi?
Oh, kapı açıldı.
Bekle bekle bekle, bak bak.
Girer mi girmez mi?
Oh, kameraya bakıyor. Aman tanrım. Aman tanrım. Oh, aman tanrım.
İçeri gel gel gel. İçeri gir hadi.
Zemin katına gitti.
Bak en alt kata gidiyor.
Zemin katına mı gitti?
Aşağı gidiyor.
Yine mi iniyor?
Evet.
Bu saatte nereye gidiyorsun Rafario? Rafario aslında normal konuşabiliriz Dimon. Çünkü uyurgezer olduğunuzda uyanmazsınız. Bazı sesler duyarsınız ama onun adını söylemek zorunda değilsiniz. Kahretsin. Daha önce de söylemedim ama iyi ki duymamış. Sabır sabır, şimdi ne yapacağını göreceğiz.
Evet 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 hadi.
Bilmiyorum. Açıldı, garaja gidiyor. Garaja gidiyor. Peşinden git.
Stas düşünsene şimdi Lamborghini'ye binip gidecek.
Sen ne diyorsun? Eğer gerçekten lambaya giderse o oh, bu tehlikeli, ya kırarsa çok pahalı.
Evet evet evet.
Çabuk gidelim gidelim. Ne? Anahtar bende, Tanrı'ya şükür.
Kesinlikle kilitli. <laughs> Nereye gidiyorsun sefil? Ne? Nereye gitti?
Bilmiyorum, onu takip edelim. Hadi hadi gel.
Dimon nereye gidiyor?
Bilmiyorum, bizim mahalledeki birkaç dükkana geldik.
Bir bakalım.
Rafario. Oo, özür dilerim. Rafario.
Arkadaş bizi hiç fark etmiyor. Nereye gittiğini bile bilmiyor. Aa, hayır, nereye gittiğini biliyor.
Bakın bakın.
Arkadaşlar bakın bizi nereye götürdü.
Akşam aç olduğunu söylemiştim ve ben de çok açım.
Evet.
Aynen.
Başka nereye gidebilir ki? Evet Dimon, ama şimdi oraya nasıl sipariş verecek? Uyurgezer ki o uyuyor.
Bilmiyorum, gidip görelim.
Gidelim gidelim gidelim.
Ne yapıyor? Sipariş mi veriyor?
Evet bakın, eğer öyleyse, eğer bir uyur gezerse bunu nasıl yapıyor? Ne almak istediğini nereden biliyor?
Sanırım burada çok yedikten sonra ezbere biliyor.
Aslında buraya pek çok kez geldi.
E, aynen.
Bu onun ikinci evi. Ne yapıyor Dimon?
Ya McDonald's'a patates kızartması ve bir kola için mi geldi?
Kanka kanka selam kanka. Ne var ne yok?
Hey
Dimon!
Ne var ne yok?
Rafario.
Nasılsın kanka? O selam.
<laughs>
Dikkat et. Hadi hadi otur otur otur, dikkatli otur.
Dimon kiminle konuşuyor? Ne yapıyor bu?
Bilmiyorum ama kucaklaşma işe yaramadı.
İşte.
Neden küçük patates ve küçük bir kola aldı?
Hmm.
Düşün, McDonald's'a gidiyorsunuz ve sadece Coca-Cola ve patates kızartması alıyorsunuz.
Aynen.
Kanka nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Umarım her şey yolundadır ama sana daha dikkatli olman gerektiğini söylemek istiyorum, tamam mı? Anladın mı?
Harika, evet Rafario.
Seninle konuşabiliyor mu? Konuşmuyor mu?
Bilmiyorum. Bana bir bilgisayar alabilir misin?
Tabii ki de çok büyük risk alıyorsun ve tüm parayı çıkardığında daha fazlasını çıkarmalısın. Anladın mı? Anladın mı?
Uyandığında ona bu videoyu göstereceğiz ve o bana bir bilgisayar alacak.
Dediğim gibi sana bir ceket alacağım. Sana borçluyum Yura.
Ceket mi? Yürük de kim ya? Kim ya Yürük?
Tamam mı? Anladın mı?
Yür, Yürük kim? Ben Dimon'um ya. Rafario.
Benimle böyle konuşma Yura. Yura dinle dinle beni dinle. Bir şey yaptığında çok dikkatli olmalısın.
Tamam, ben Yürük arkadaşlar, ben Yürük.
Sonra bil diye söylüyorum. Yaptığın çok tehlikeli bir iş. Anladın mı?
Bu Yura arkadaşlar çok tehlikeli bir adam. Yasa dışı bir şeyler yapıyor. Belki Rafario onu gerçekten tanımıyorum ve şimdi onu rüyasında görüyor. Belki Rafario mafyaya karışmıştır.
İster misin? İster misin? İster misin? No.
O komik arkadaşlar. Umarım arkadaşlar çektiklerimiz ve çabaladıklarımız için bir aboneliği hak ederiz.
Yura benimle böyle konuşma, tamam mı?
Ye ve sen Dimon ye.
Ağzından çıkana dikkat etmelisin, anladın mı? Hala gençsin, hayatı çok iyi biliyorum. Ama sen yaptığın şeyi hiç kimse yapamaz. Hiç kimse yapamaz, anladın mı?
Hmm. Hadi Dimon sen de ye.
Çok dikkatli olmalısın, biliyor musun? Hayat karmaşıktır ama endişelenme, endişelenme Yura.
Ee, hı?
Anladın mı? Merak etme, sana yardım edeceğim. Yardım edeceğim her zaman.
Hı, evet, evet. Hı, hı, evet, evet, evet.
Ya.
Lezzetli.
Fu.
Hmm.
Bekle bekle Yura, endişelenme.
Hmm. Hmm. Acıdır.
Patateslerin tadı güzel olmadığında onları çöpe atıyoruz. Sadece ki atıyoruz.
O iyi değil.
Uyurgezer olduğunu söylediğimde ona inanmamakla aptallık ettim ve gerçekten o bir uyurgezer.
Şoktayım ya.
Yura! Koş! Polis!
Bakın ne yapıyor.
Koş!
Çılgın koşup ne yaptığına bakalım. Hadi.
Arkadaşlar Rafario nereye koşuyor? Ona yetişmek için daha hızlı olalım. Oh.
Aa, koş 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 koş. Nereye koşuyoruz Taz? Sahil ya bu. Sahilde ne var?
Bilmiyorum. Neden bu saatte uyurgezer Rafario sahil koşsun ki? Belki de her gece burada koştuğu ve sabah burada uyandığı konusunda gerçekten haklıdır. Belki de haklıdır ve doğruyu söylüyordur. Gidip bakalım. Oh, oh aman tanrım. Dimon nereye koşuyor?
Bilmiyorum. Rafario bekle.
Hop durdu.
Nereye gidiyor?
Ne yapıyor? Denize, hayır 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 Rafario denize gitmemelisin, gitmemelisin.
Denize gidiyor. Rafario hayır.
Hayır.
Denize gitme. Lütfen, gece oldu.
Rafario çoktan gece oldu. Adına bile cevap vermiyorsun Dimon.
Sanırım Rafario şu anda bizimle değil, rüyasında.
Oh!
Ne oldu?
Ne oldu?
Her şey yolunda mı?
Dondu mu? Uyuyor mu?
Uyuyor musun?
Ne?
Onu uyandırmalıyız.
Hadi hadi.
Rafario, Rafario.
Evet, ne?
Uyan, Rafario uyan. Cevap ver. Uyan Rafario. Uyan, uyan.
Cevap ver. Uyan Rafario.
Ne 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 Dimon, sabah mı
Kalk kalk.
Bak
oldu?
Kalk.
neredeyiz? Bak neredesin?
Hangi sabaha bakın neredeyiz?
Sahildeyiz, Dubai'da.
Bu
Evet çocuklar, tatile gidiyorum. Beni çok yordunuz. Bu hafta boyunca sizinle ilgilenecek yeni bir dadı yakında gelecek.
<laughs>
Güle güle.
Sanki onun gitmesi çok da umurumuzdaymış beyler.
Aynen dostum, zaten bir asker dadımız, bir cadı dadımız olmuştu.
<laughs>
Sanki biz umursuyormuşuz gibi.
Bu sefer kimin olacağını çok merak ediyorum.
Bakıcının kim olacağı hiç fark etmez. Her kimse onun tüm sinirlerini bozacağız ve sonsuza dek evimizden göndereceğiz.
Evet ve kendimiz kalacağız.
Oo, mükemmel. Bu istediğimizi yapacağımız anlamına geliyor.
Twenty minutes later.
Pekala arkadaşlar, dadıyı en iyi şekilde karşılamak için öyle bir şaka yapacağız ki arkadaşlar. Bakın bu topcağızları yere dağıtacağız. Öylelikle yeni eve girdiğinde kayacak ve yere düşecek. Ve düştükten sonra ayağa kalkmaya çalışacak ve yapmak istediği şey bu ipe tutunup kalkmaktır. Onu alıp çekince üzerine bir kova kakao dökülecek. Kakao döküldükten sonra hiçbir şey görmediği zaman bir şeye tutunup ayağa kalkmak isteyecektir. Ve böylece yanlışlıkla bu düğmeye basacaktır. Fan devreye girecek ve bu tüyleri suratına üfleyecek arkadaşlar.
Bu çok komik olacak, eğlenceli olacak. Onun gelmesini sabırsızlıkla bekliyorum.
Dimon, sen gerçekten çok zekisin.
Aynen, aynen. Şimdi bakıcının gelmesini bekliyoruz.
Evet, hadi gidelim beyler.
Hadi gidelim.
One hour later.
Dimon duyuyor musun? Bakıcı geliyor. Hadi kovaya kakao dökelim. Odis daha fazla kakao getir, daha fazla.
Hadi hadi.
Bunları da açıp döküyoruz.
Bunları al da. Ha?
Dimon, Dimon, işte tuzağımız hazır.
Şimdi topları yere dökmemiz gerekiyor.
Bakıcının kayıp düşmesi için.
Hadi yapalım, hadi hadi.
Tamam tamam, daha fazla, daha fazla, daha daha, hadi şimdi kesinlikle düşecek. Evet Dimon, nasıl bir şaka olacak ama şimdi güleceğiz. Bundan sonra bakıcı kesinlikle kaçacak.
Aynen. <laughs>
<laughs> Şimdi göreceğiz. Odis bak buraya doğru geliyor.
Kapı açık, girebilirsiniz. Oh my god.
<laughs> Gidelim gidelim. <laughs> Bu bir şaka ezik. Nasıl, beğendin mi?
Oh.
Aa, aa!
İyi şaka, aferin çocuklar. Birlikte iyi vakit geçireceğiz. Tam bir hafta boyunca.
Oh my god.
Arkadaşlar bu da neydi böyle ya?
Beyler bu oyunu gördünüz mü? O bir dağ gibi.
Oh gençler, başımız büyük bir belaya girdi.
Arkadaşlar siz de abone olmayı unutmayın ve o zaman sizin için dadılarla daha çok çılgın video çekeceğiz.
Beyler var mısınız? Hadi bin euroluk bir challenge yapalım.
Ne challenge Stas? Burada bir dev gibi bakıcımız var.
Evet Dimon, kesinlikle. Onu çıldırtıp evden kaçıran ilk kişi bin euroluk challenge'ı kazanacak.
Vay be, harika bir fikir.
Aynen, şaka yapmalıyız ve aklıma bir şey geldi.
Hadi söylesene Dimon. Peki fikrin nedir?
Şimdi bakıcımız yıkanmaya gidecek ve beyaz tişörtünün temizlemesi için çamaşıra atacak. Ve bakın ne yapacağım.
Dayan Manolis, dayan. Hamam böceği olmasın yeter. Onlardan çok korkuyorum.
Şimdi dadımız yıkanmaya gidecek ve beyaz tişörtünü çamaşıra atacak. Onu pembe durulayıcıyla dolduracağım. O zaman beyaz tişörtü pembeye dönüşecek. Bakın. <laughs> Harika arkadaşlar, doldurduk. Kapatalım. Şimdi saklamaya gidiyorum. Çok eğleneceğiz. <laughs>
Pekala, bakıcı yakında yıkanmaya gidecek. Çünkü tamamen kirlenmişti. Ve yıkandığı anda ona bir sürpriz hazırlayacağım. Şimdi ise saklanacağım arkadaşlar.
Buraya sığmıyorum, sığmıyorum. Bu sandalyeyi alıp oturacağım.
Umarım beni görmez. Evet, tam da o yıkanırken. Şaka zamanı arkadaşlar. Burada şampuanım var ve sürekli onu kafasına dökeceğim. O kafasındaki şampuanın hiç bitmediğini düşünecek. Onu nasıl çıldırtacağım? Şimdi bakın arkadaşlar.
La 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 hu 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 la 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 la. Şimdi temizleneceğim. Hu? Oo, hala mı? Hala bu ne? Ah, bu da ne böyle? Ah, neden? Ah! Ah!
Bakıcımız şu an yıkanıyor. Yakında bir havluya ihtiyacı olacak. Bir şaka daha arkadaşlar. İşte bu mavi boya ve onu havluya süreceğim. Bakın nasıl yapacağım. Harika arkadaşlar. Bütün boyayı sıktım. Şimdi havluyu katlayıp banyoya bırakacağım arkadaşlar. Ama sessiz olmalıyım arkadaşlar. Harika. Gürültü yapmadan. Şuraya koyacağım ve gidiyorum. Şşş.
A few inches later.
Ah, ah, güzel yıkandım. Oh. Oh. Oh, bu ne? Bu ne? Oh, ben maviyim. Avatar'a benziyorum. Her zaman avatar olmak isterdim. <laughs>
Şimdi göreceğiz, şimdi göreceğiz.
<laughs>
<laughs> Kime benziyor böyle?
Aynen.
<laughs>
Aferin çocuklar, harika şaka. Hoşuma gitti. Aferin.
Harika şaka mı? Hoşuna gittiğini mi söyledi?
Aynen öyle dedi. Şimdi pembe tişörtünü gördüğünde ne kadar kızacağını göreceğiz.
Tabii.
<laughs>
<laughs>
Hı, ne? Pembe mi? <laughs> Pembeyi çok severim. Harika.
Dimon ondan sonra bize kızmadı bile.
Bilmiyorum Stas, acilen bir şeyler bulmamız gerekiyor. Daha sert bir şey.
Şimdi düşüneceğiz, yürü.
Hadi.
One hour later.
Pekala beyler, bu da delirtmek için bir şeyler düşünmemiz gerekiyor.
Ya hiçbir şey aklıma gelmiyor.
<gasps> Bu dadı.
Gidip antrenman yapmanın zamanı geldi.
Oo, ellerine bir baksanıza.
Oo.
Gidip hazırlanacağım ve yakında başlayacağım.
<laughs> Beyler şu an ona şaka yapmak için mükemmel bir zaman.
Harika bir fikrim var.
Hadi Odis, ne fikri?
Hadi Odis, ne fikri?
Beni takip edin.
Hadi.
Gidelim gidelim.
Vay canına. Bakın arkadaşlar, bu dağ gibi kocaman bir adam. Nasıl ayakkabı giydiğine baksanıza benimkiye göre. Çocuklar bu çok büyük bir fark. Şuna bakın. Muazzam.
Bu normal Dimon. Çünkü bu adam iki metreden çok daha fazla.
Tamam beyler, konuşmayı bırakın ve ona şaka yapalım.
Hadi gidelim gidelim gidelim.
Şimdi buraya yağ dökelim. Oo.
Oo Odis sen harikasın.
<laughs>
Hadi gidelim, başka bir şaka daha hazırlayalım hadi.
Hadi hadi.
Harika. Şimdi aşağı inecek ve ne olacağına bakalım.
Aferin Odis.
Ah, ah, antrenman zamanı. Oh, oh, oh,
<laughs> Nasıl düştü?
Bu biraz acı vericiydi.
oh, oh, sırtım.
<laughs>
Ah, iyileşti. Harika.
Ha, anlaşıldı.
Beyler o çok garip.
Nasıl kızmıyor ama?
<laughs> Stas baba, Stas baba, nasıl antrenman yapılır öğren.
Bu nasıl bir teknik?
Nasıl teknik mi? Şu puzzle'larıma da bir bakın. İmreniyorsunuz değil mi? <laughs>
Arkadaşlar elimde süper yapıştırıcım var.
Bakın nasıl da bir egzersiz buldum. Hu, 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 ha. Ah, ah, uh, ah.
Bırak bebeğim, şimdi sana göstereceğim.
Oo.
Harika, hazır.
Arkadaşlar bakın ne hazırladım. Bunu buraya. Şimdi çikolata ezmesini tepsiye dökeceğim. Böylece ayağa kalkıp yere düştüğünde tam yüzüyle tepsiye dalacak ve kirlenecek. Bakın.
Uh. Uh.
Gençler bu çok komik olacak. Eğer yaptığımız bu tür şakalardan hoşlanıyorsanız abone olun. Böylece onları ilk gören siz olacaksınız.
Ah, bitirdim. Ah. Uh. Uh. Ah. Ne oldu? Nasıl yapıştırıldın mı? Ah. Ah.
<laughs>
<laughs>
Ne?
Çikolatayı çok severim.
Ne? Sanki hiç kızmadı bile.
Bu nasıl mümkün olabilir? Bir şeyler yanlış yapıyoruz.
Ee,
Evet çocuklar, öğlen yemeğinin vakti geldi. Yürüyün, size bir şeyler hazırlarım. Ama önce yıkanmalıyım.
Later.
Hmm. Ah, ne kadar güzel kokuyor. Mükemmel.
Evet beyler, o yemek yaparken bizim bir başka şaka daha düşünmemiz lazım.
Tamamen katılıyorum. Onu kızdırmaya çalışmalıyız.
ha, bir fikrim var.
Vay canına. Buyurun Dimon, Odis.
Teşekkürler.
Oo, çok güzel.
Rica ederim.
Aa, pardon, hiçbir şey içmeyecek miyiz?
Aynen çocuklar, şimdi geliyorum.
Bakın şimdi ne yapacağım.
Hadi ne yapacağını göster. Çok merak ediyorum.
Bakın bunu onun yemeğine ekleyeceğim. Sadece üç damla bile yeter ve o hemen W C'ye koşacak.
Büyük mü yoksa küçük mü?
Aşırı aşırı büyük. Tamam, üç damlacık. Bir, iki, üç. Hmm, düşününce umurumda değil.
Oo, oo, oo.
Hop.
Geç otur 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 otur.
<laughs> Geçtim geçtim. Oturuyorum oturuyorum.
Şşş, benim de bir fikrim var arkadaşlar. Sandalyeden kalkmaması için yapıştırıcı süreceğim. Harika. Şimdi arkadaşlar nasıl yapışacak? Güzel, her şey hazır. Oturuyoruz.
Benim de bir fikrim var millet. Gidip hazırlayayım.
Peki Dimon nerede?
Ha, şey, Dimon tuvalete gitti galiba, değil mi Odis?
Evet evet.
Aa, peki çocuklar, afiyet olsun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Şimdi arkadaşlar dünyanın en çılgın, en kurnaz şakasını yapacağız. Sadece ne yapacağımı izleyin. İşte böyle. Evet. İşte. Hop. Gördüğünüz gibi suyun gelebileceği tüm delikleri kapattım. Yakında her şeyi açıklayacağım. Öncelikle bakıcının tuvalete gideceğini biliyoruz. İzlemeye devam. Ben buradayım. Geri döndüm. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Oh, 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 karnım.
Ne oldu? Ne oldu?
Oh, oh, ne oldu çocuklar?
Ne oldu?
Ne? Oh, oh,
<laughs>
<laughs>
oh, oh,
<laughs>
Başardık.
Harika.
Tamam tamam, ben aşağı iniyorum.
<laughs>
oh, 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 ah,
Evet arkadaşlar, zamanı geldi. Hatırlarsanız suyun geçebileceği tüm delikleri kapattım. Şimdi ise burada tuvaleti kapatacağım. Üst katta dadanın olduğu yerde kakalı çeşme olacak. Sadece bakın.
ah.
Bir, iki, üç. Hadi. Hadi, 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 hadi.
Oh,
Aa, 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 neler oluyor bu evde, neler oluyor? Tuvalete bile gidemiyorum. Bu evde ben.
A few moments later.
Arkadaşlar Dadı şu anda televizyon izliyor. Ve bakın burada ne var böyle?
Bende ise böyle bir hamam böceği.
Peki bende gerçek bir fare var.
Hu.
Arkadaşlar benim sıram geldi.
Aa, aa, fare! Aa, aa, fare! Aa, aa, örümcek! Aa, terlik nerede? Örümceği öldüreceğim. Aa, aa, örümcek! Terlikler nerede? Örümceği öldüreceğim. İstifa ediyorum. Yeter artık, istifa ediyorum. Gidiyorum ben, gidiyorum buradan. Anladınız mı? Rafael'e bin euro elde etmiştim. Onun için buradayım. Siz tamamen dayanılmazsınız. Değil on bin, bir milyon bile. Gidiyorum.
Oo, oo, evet.
Oo millet, işe yaradı, işe yaradı.